Ben şok oldum ya. Nasıl böyle bir şey oluyor ya?
Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Ya biraz önce bir video izledim. Ali ile Ayşe otelde görüntüleri var abi, şaşırdım ya.
Sen ne diyorsun ya?
Gerçekten doğruymuş herhalde.
Ya ben ya inanmamıştım ilk başlarda da ya baktım izledim, gerçekten adamlar ne iş çevirmiş ya. Murat abi otelde kiminle kaldıysa ya hamile bıraktı ya sevgili oldu.
Ya Havvanur hırlı mı? Havvanur da hırlı değil.
Değil.
Oğlum Havvanur zaten ben şaşırıyorum ya. Ya bu Murat nasıl evlendi? Adam işi yok gücü yok, babası yalvardı yakardı.
Bir de Ayşe'ye mesaj atmış işte, o var.
Kim?
Murat.
Murat.
Ya aslında Ayşe ona me- mesaj atmış ama o kar- ona karşılık vermiş.
Ne okey masasına okey masasından kalkıp nasıl atmış onu?
Sosyal faaliyet yaparken birden
Ama Ayşe, onu da gördüm kanka, onun videosunu izledim ya. Ayşe yani Murat'a mesaj atıyor. Yok bilmem ne diyor da tamam hanım falan bir şey sordu da.
Mesajlar göster zaten.
Ya sen evli barklı bir adamın kocasını ne soracaksın yani, sen orada çıkmışsın yani Murat da neyin mesaj atıyorsun yani, Murat'ta ne öğreneceksin?
Ali, Ali, Ali aldı geldi mesajlar gösterdi.
Ben merak ediyorum yani, ben şimdi o program çıksam.
doğru, haklısın. Sağ ol bakalım.